Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi biraz tarihimizden bahsedelim. Hani bu kütüphane yapılmadan önce burası neydi? Nasıl bu hale geldi? Ondan bahsedelim. Bu görmüş olduğunuz yapının bulunduğu alan 2. Mustafa zamanında çiftlik olarak kullanılmış. O dönemin sadrazamı Rami Mehmet Paşa'ya burası çiftlik olarak devlet erkanı tarafından hediye edilmiş. Ta ki 3. Mustafa zamanına kadar. 3. Mustafa zamanında bir askeri kışlaya ihtiyaç duyulmuş. Bu görmüş olduğunuz yapı 3. Mustafa zamanında askeri kışla olarak inşa edilmiş. Buranın bu kadar bilinmesinin sebebi portrelerde görmüş olduğunuz 2. Mahmut arkadaşlar. Çünkü 2. Mahmut yenilikçi bir padişah. O dönemde yenilikler yapmak istiyor. Tabii bu o sıra Yeniçeri ordusu bu yeniliklere karşı çıkıyor. Bundan ötürü de saraydan çıkıp ilk defa askeri kışlaya yerleşen padişah olarak 2. Mahmut'u söyleyebiliriz. O dönemin Yeniçeri ordusunu kaldırıp yerine Asakiri Mansuri Muhammediye adı altında bir ordu kuruyor.
Bunun yanında çeşitli ıslahatlarını da burada gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bu portrelerde kılık kıyafet devriminden sonra yapılmış portreleri. Burası bu şekilde 1971 yılına kadar hem askeri kışla hem hapishane olarak kullanılıyor. Fransızların işgaline uğruyor, tahrip ediliyor. 1971 yılından sonra ise kendi haline bırakılıyor. Atıl bir şekilde. Bu görmüş olduğunuz içeri girdiğiniz bahçe alanı var ya. O dönem orası 1971 yılından sonra araba çöplüğü, moloz yığınlarının olduğu alan olarak kullanılmış. Etrafını ise toptancılar sarmış arkadaşlar. Ta ki 2013 yılına kadar. 2013 yılında Kültür Turizm Bakanlığı burayı devralıyor. Devraldıktan sonra bir temizlik süreci başlıyor. 2013 yılından 2019 yılına kadar 6 yıl bir temizlik süreci başlıyor ve bitiyor. 2019 yılından 2023 yılına kadar burası restorasyon sürecine giriyor arkadaşlar. Her senede bir blok olmak şeklinde 4 senede buranın restorasyonu tamamlanıyor ve 2023 yılının Ocak ayında kütüphane olarak hizmete giriyor. Bu görmüş olduğunuz kütüphane alan bakımından dünyanın en büyük ikinci kütüphanesi arkadaşlar. 220 bin metrekare alana kurulu. Evet, dışarıda millet bahçesi var, içeride kütüphane alanları var. Bulundurduğu kitap bakımından ise dünyanın en büyük üçüncü kütüphanesi. 1.8 milyonu aşkın kitabımız var. Kapasitemiz ise 2,5 milyon arkadaşlar. Onun dışında
Bir daha rica edebilir miyiz?
kapasite olarak 2,5 milyon kitap kapasitemiz var. Şu anda bulunan kitap sayısı da 1.8 milyonu aşkın. Onun dışında burayı sadece kitap okuyabileceğiniz, ders çalışabileceğiniz bir alan olarak düşünmeyin. Burası yaşayan kütüphane arkadaşlar. Instagram sayfasından takip ederseniz burada çeşitli etkinlikler oluyor. Karaoke'dir, resimdir, hattır, ebru'dur, tesbihtir. Bu şekilde etkinlikler var. Ücretsiz bir şekilde bunlara katılım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Instagram sayfasından, evet, Instagram sayfasından takip ederseniz katılım sağlayabiliyorsunuz.
Sayfamıza koymuştuk.
Aynı zamanda 7/24 açık bir kütüphaneyiz. Girerken sol taraftaki kısım var ya, orası bizim F2 salonumuz. Orası 7/24 açık salonumuz arkadaşlar. Kütüphanemize saat 10'a kadar giriş yapabiliyorsunuz bahçe alanına. Ondan sonra içeride olan kişiler ders çalışmak için F2 salonuna geçiyorlar. Sabaha kadar bu şekilde ders çalışabiliyorsunuz arkadaşlar.
Sabaha kadar.
Evet, sabaha kadar. 7/24 açık olması sebebimiz bu. Onun dışında 4200 kişinin aynı anda oturarak ders çalışabileceği alana sahibiz. Onun dışında 11 adet ihtisas salonumuz var arkadaşlar. Uzmanlık alanlarına ayırdığımız. Hani varsa ilginiz, hani edebiyata ilgisi olanlar edebiyatla alakalı kitaplar bir salonda, matematiğe ilgisi olanlar varsa onlarla ilgili kitaplar bir salonda. Bu görmüş olduğunuz alan da biz şu anda müze olarak kullanıyoruz ama askeri kışla zamanında hamam olarak kullanılmış arkadaşlar. Var mı sorusu olan?
Merak edilen bir şey. Evet.
En eski kitap kaç yılında?
1600'lü yıllara ait bir kitabımız var. O da Yazma Eserler Kurumu'nda. Bu şekilde. Evet.
En çok sayfalı kitap kaç sayfa?
Vardır burada 1500 sayfalık kitap. Yani 1.8 milyon kitap var. En kalını da var. Evet.
Peki burası hani hamam diye yapılmış ya. Peki kim burayı kütüphane olarak yapmayı hedeflemiş?
İşte 2019 yılında Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız buranın hani bu şekilde atıl bir şekilde durmasını istememiş ve böyle bir proje ortaya konulmuş ve kütüphane olarak hizmete girmiş.
Yani kime teşekkür edeceğimizi bilelim diye sordum, biliyorum sen.
Evet.
Siyasetçinin kızı.
<laughs> Var mı sorusu olan başka? Yoksa buranın restorasyonu sırasında askerlerin kullanmış olduğu materyaller. Evet.
Şuradaki delikleri siz mi açtınız?
İşte yok, hamam olduğu için burası.
Hamamlarda öyle olur ya.
Evet. İçerideki sıcaklığı, buharı tutmak için.
Daha iyi nefes gelsin.
Evet.
Fatih Bey, bizi nerelere götüreceksiniz bugün?
Komple kütüphanenin içerisinde bir gezi yapacağız hocam.
Evet.
Onun dışında da bahçe alanında vakit geçirebilirsiniz. Dışarıda sergi salonumuz var bizim. Orada bir at sergimiz var.
Heh, onu göreceğiz.
Oraya uğrayabilirsiniz.
Güzel.
Onun dışında çorba servisimiz var. Ondan yararlanabilirsiniz. Saat 12'de başlıyoruz.
Çorba ikram mı? Kaçtan kaça?
Evet, ücretsiz. Saat 12'den 1'e kadar hocam.
Ha, 12 ile 1 arasını gafil olmayalım, orada olalım yani.
Tamam, tamamdır hocam.
Tamam.
Tamamdır. Evet.
Duvarlar eskiden de böyle miydi?
Tabi biraz değişti ama aslına uygun şekilde yapmaya özen gösterdik. Yaşamış askerlerin kullanmış olduğu materyaller arkadaşlar. Onları da inceleyelim.
Gelin gelin.
Burada ayakkabı çekçiği arkadaşlar onlar. Keratalar var ya. Onlar işte kandiller, fincanlar, paralar.
Aa.
Onlar eski dönemde 1940'lı yıllara ait. Evet, bu tarafa doğru da geçebiliriz arkadaşlar.
Hadi yavrum, devam et.
Bakın burada gene 1940'lı yıllara ait yaşamış askerlerin kullanmış olduğu su batarası, tabak, bardak, kemer tokası, çeşme başlıkları, o dönem atılmış kurşunlar, bunların hepsi restorasyon sırasında çıktı arkadaşlar. Burası arkadaşlar biyomimetik müzesi.
Evet, demedik.
Burası sonradan açılan bir müze. Kütüphanemizde. Biyomimetik nedir? Doğadan ilham alınarak tasarlanmış cihazları burada görebilirsiniz arkadaşlar. Günümüzde üretilen bütün cihazlar doğadan ilham alınarak tasarlanmış. Bakın mesela bu tekerleği diyorsunuz. Bu tekerleğin ham maddesi şu görmüş olduğunuz kauçuktan görmüş olduğunuz lastikler üretilmiş. Şurada yalı çapkını kuşundan esinlenilerek bir tren tasarımı görüyorsunuz.
Yalı çapkını.
Evet. Şuradaki bakın arkadaki küçük kuş var ya.
Evet.
O yalı çapkını kuşu. Bu da dünyanın en hızlı treni arkadaşlar.
Onu da
O tren yüksek hızlara ulaştığı için tünellere girerken
Yaslanmayın, yaslanmayın.
Kokuyor.
Evet, tünellere girerken sonik patlama yapmaması için bu şekilde tasarlanıyor. Onun da tasarımı şu görmüş olduğunuz yalı çapkını kuşundan esinlenilerek tasarlanmış. Gagasından esinlenilerek. Evet, burada bir motosiklet görüyorsunuz.
Yaslanma.
O da dünyanın en hızlı motosikletlerinden bir tanesi. <clears throat> Bu da şu doğan kuşunun avlanırkenki vücut formundan esinlenilerek tasarlanmış arkadaşlar. Doğan kuşu o formdayken, avlanırkenki vücut formundayken en yüksek hıza ulaşabiliyor arkadaşlar. Burada bir ağaç kagan görüyorsunuz. Bu ağaç kagandan da günde 12.000 defa ağaca darbe vurabiliyor. Buna rağmen beyninde herhangi bir hasara neden olmuyor arkadaşlar. Bundan esinlenilerek de motorcu kaskları tasarlanmış. O çünkü beyninde hasara neden olmuyor. Motorcu kaskları da motorcuların kafasını koruyor. Değil mi? Gagasından esinlenilerek de şu görmüş olduğunuz buz baltaları tasarlanmış arkadaşlar. Daha yakından bakarsanız gagalarında tırtıklar var. Ondan esinlenilerek buz baltaları tasarlanmış. Burada kar leoparlarından esinlenilerek kar hedikleri tasarlanmış arkadaşlar. İnsanların karda daha rahat yürümesini sağlamak için. Bakın şurada bir gecko kertenkelesi görüyorsunuz. Onun ayak formunu görüyorsunuz. O ayak formundan esinlenilerek şu görmüş olduğunuz parmaklı ayakkabılar var. Onlar tasarlanmış arkadaşlar. Genellikle dağcıların tırmanmada kolaylık sağlaması için bu şekilde tasarlanmış. Şu yan tarafa geçelim.
Şöyle bir
Evet, var mı bu kabuklu canlının ismini bilen?
Hangisi?
Salyangoz.
Değil.
Biliyorum ama şu anda hatırlamadım. Neydi ya?
Abi dinozorlar
İstiridye de değil.
Deniz salyangozu.
zamanından kalmaydı ama.
Yok.
Ya ben biliyorum normal.
Evet. Dinliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu canlının ismi Nautilus.
Nasıl?
Tamam mı? Nautilus. Bu görmüş olduğunuz Nautilus'un odacıkları var, görüyorsunuz içerisinde. O odacıkların içerisine su doldurarak denizin dibine batabiliyor. Bu suyu boşaltarak da denizin yüzeyine rahatlıkla çıkabiliyor arkadaşlar. Bundan esinlenilerek şu görmüş olduğunuz deniz atları tasarlanmış. Tamam mı? Deniz atlarının yapımına ilham kaynağı olmuş. Burada da Yunus balığını görüyorsunuz. Onun da burnundan esinlenilerek savaş gemileri ve yük gemilerinin altlarında kırmızı birer çıkıntı var. Görüyor musunuz?
Evet.
İşte o kırmızı çıkıntının ismi dalga kıran. Denizde gemilerin daha rahat ilerlemesini sağlıyor. Bundan da esinlenme kaynağı Yunuslar arkadaşlar. Şurada. Evet.
İşte bunları detaylı bir şekilde incelemenizi sağlıyor. Daha detaylı bilgiler veriyor. Evet, burada da baykuş görüyorsunuz. Var mı baykuşun özelliklerini bilenler?
Ben
Kafası 360 dönüyor.
Kafasını 360 derece çevirebilir.
360 derece kafası dönüyor.
Tamam, başka?
Gece görüşü.
Gece karanlıkta gece görebiliyor.
Tamam, başka?
Ve
Hocam.
Kanatları rüzgarı içine alarak daha sessiz bir şekilde gitmesini sağlıyor.
Hocam.
Evet, şu an en büyük, evet.
Hocam ben de bir de tek mavi rengi gören kuş.
Doğrudur. Evet arkadaşlar, en büyük özelliklerinden bir tanesi çok sessiz uçabilme yetenekleri var. Bundan ötürü de şu an inceleme altında. Çünkü günümüzde üretilen uçan arabaları daha sessiz nasıl uçurabiliriz? Bunun üzerinde çalışıyorlar ve bunun da esinlenme kaynağı baykuşlar arkadaşlar. Yan tarafa geçelim.
Doldurmuş çok.
Evet, uçan araba. Evet, burada da üretilen uçak modellerini görüyorsunuz.
Martı.
Onun da esinlenme kaynağı şu görmüş olduğunuz bozkurt kartalı arkadaşlar. Onun havada süzülürkenki vücut formundan esinlenilerek en son üretilen uçak modeli. Kanatlarında kırmızı birer çıkıntı var. Bu kırmızı çıkıntı uçaklara %7 ile %10 arasında bir yakıt tasarrufu sağlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda buradaki canlıların hepsi gerçek.
Ne?
Doğada yaşamlarını tamamladıktan sonra içleri temizlenip doldurulup buraya tahsis edilmiş arkadaşlar.
Baykuş gerçek mi?
Evet, gerçek.
Evet.
Buradan itibaren ders çalışılan alanlara giriyoruz ve ihtisas salonlarının başladığı alanlar arkadaşlar.
Yani sessiz.
Evet, sessiz olursanız gene sormak istediğiniz soru varsa sorabilirsiniz.
Parmak kaldırarak.
Evet, tabelaları da inceleyebilirsiniz.
Ben bilgisayarda mı çalışıyorum?
Tabii tabii. Bilgi siz kendiniz getiriyorsunuz.
Yoksa biz kendimiz mi
Yani kurumumuzda bilgisayar yok.
Kütüphane.
Bakın tabelaları da inceleyebilirsiniz. Bakın mesela burası matematik salonu. Evet arkadaşlar, kütüphanemizde bu cihazlardan da mevcut. Görüyorsunuz belli aralıklarla var. Bunlar kitap ödünç alma ve iade etmenize yarıyor. Herhangi bir personele ihtiyaç duymadan kitap ödünç alıp verebiliyorsunuz. Kütüphaneye üye olduktan sonra TC kimlik numaranızı yazıp ödünç aldığınız kitabı cihazın bu kısmına koyuyorsunuz. Bu cihaz bu kitabı okuyor. Okuduktan sonra burada sistemde onu algılıyor ve ödünç al dediğinizde o kitabı üzerinize ödünç almış oluyorsunuz.
Geri nasıl iade ediyoruz?
Gene aynı şekilde üzerinizde olan bir kitabı gelip evet, buraya TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Kitabı koyuyorsunuz, okuyor. İade et butonu çıkıyor. İade et dedikten sonra şu görmüş olduğunuz sepetlerin içerisine atıyorsunuz. Görevli arkadaş sonrasında gelip o kitapları alıyor. Bir kişi en fazla 3 kitap alma hakkına sahip. 15 gün süreliğine bitirmek zorundasınız. Bitiremediniz, bir 15 gün daha uzatabiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Burada da bizim katalog cihazımız var.
İstediğiniz bir kitap kütüphanemizde hangi salonda, hangi rafta bunu size söylüyor. Direkt o salondan, o raftan o kitabı alarak ödünç alabiliyorsunuz.
Her tür kitap var mı?
Tabii ki.
Her tür.
İsmini mi yazıyoruz buraya?
Evet. Yazarın ismini, eserin ismini, türünü hiç fark etmiyor. Herhangi birinde yazsanız hangi salon varsa kütüphanede hangi salonda çıkıyor. Sessiz olalım. Kütüphanemizin en yoğun olduğu kısım burası.
Duydunuz mu?
Tamam. İçeride ders çalışan abileriniz, ablalarınız var. Gene soru sormak isterseniz sessiz bir şekilde sorabilirsiniz. Yanıtlarım. Buyurun devam edelim. Bakın bu alanlar askeri kışla zamanında ocak olarak kullanılmış alanlar. Evet, bekleyelim biraz. Arkadaşlar burası sesli kütüphane. Sesli kütüphane nedir? Burada görme engelli arkadaşlarımızın biz kitap dinlemesine vesile oluyoruz. Burası gönüllülük esasına göre çalışıyor. Hani gönüllü bir şekilde gelip burada bir kitap seslendirip bunu Türkiye'nin her yerinden görme engelli arkadaşlarınızın dinlemesine vesile olabiliyorsunuz. Bu seslendirdiğiniz kitabı biz web sitemize yüklüyoruz. Oradan da Türkiye'nin her yerinden görme engelli arkadaşlar bu kitapları dinleyebiliyor. Buradan itibaren de çocuk kütüphanelerinin olduğu koridor başlıyor. Yani sizin yaş gruplarınıza hitap eden kütüphaneler buralar. Burası 0-6 yaş çocuk kütüphanesi. 0-6 yaş yaptık biz ona, hani orada 0-3 yazıyor ama biz 0-6 yaşa kadar tolerans gösteriyoruz. Burada ebeveynleriyle beraber gelip varsa küçük kardeşleriniz randevu alarak burada vakit geçirebiliyorlar arkadaşlar. Hem oyun alanı var hem yukarıda oyun salonu var.
Şimdi burası 1,5 milyar sayı olsa ama
Tabii bunların hepsi sayılmış. Evet arkadaşlar bakın burada da sinema ve tiyatro salonumuz var. Burası da gene randevu usulüne göre çalışıyor. Yani daha öncesinde bildirmiş olmanız gerekiyor. Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabiliyorsunuz. Burada sinema, tiyatro, drama, karaoke etkinlikleri oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi burası askeri kışla zamanında su deposu olarak kullanılmış. Askerlerin su ihtiyacını karşıladığı alan arkadaşlar. Şu yukarıdaki delikten de içeride ne kadar su kalmış, içerideki su ne kadar kirli, ona da oradan bakarak.
Görüyor musunuz çocuklar? 2 yılda 200 bin kitap alınmış, okunmuş, geri iade edilmiş buraya. Müthiş bir rakam. 200 bin kitap.
Evet arkadaşlar, bakın bu alan diğer alanlara göre daha farklı. Çünkü burası Hünkâr Kasrı arkadaşlar. İkinci Mahmut'un devleti yönettiği alan. Şu anda biz idari birim olarak kullanıyoruz burayı. Evet.
Herhalde anneannem.
Evet arkadaşlar, buradan itibaren de bizim Yazma Eserler Kurumu'nun başladığı koridora girdik. Burası Yazma Eserler Kurumu'na bağlı şifahane olarak geçiyor arkadaşlar. Eski dönem kitapların, yıpranmış olan kitapların yenileme çalışmaları bu salonlarda yapılıyor arkadaşlar. İlk salonumuz da ciltleme salonu. Bakın bu alanlarda da yenilenmiş kitapları görebilirsiniz arkadaşlar. Şifa bulmuş kitapları görebilirsiniz.
Benim babam buraya gelmesi lazım. Baba
Evet arkadaşlar, bakın burası da askeri kışla zamanında çamaşırhane olarak kullanılmış. Yani tahrip edildikten sonra nadir kalan kısımlardan bir tanesi askeri kışla zamanından kalan yapı arkadaşlar. Onun üzerine etrafına restore edilerek bu hale getirilmiş. Bakın arkadaşlar, o kitap kurdu olarak bilinen böcekler var ya. İşte bu görmüş olduğunuz böcekler kitap kurtları arkadaşlar.
Özür korkunç mu?
Evet.
Benim böcek korkunç.
Yok, korkunç değil arkadaşlar. Çok küçükler zaten. İşte kitapları şu şekilde tahrip eden böcekler arkadaşlar bunlar. Evet, bakın burada da Yazma Eserler Kurumu'na bağlı okuma salonu var. Burası genellikle yüksek lisans, doktora, akademisyenler için araştırma yapabilecekleri salonlar arkadaşlar. İşte en eski kitaplar bu salonda bulunuyor. Tabii el yordamıyla bunları okuyamıyoruz. Sadece dijitalden erişim sağlayabiliyoruz.
Kurulan Farsça astronomi eserlerine yazdığı şerhin kendisine okunduğu bizzat Ali Kuşçu tarafından not edilen nüshası. Ve burada şu kitap görüyorsunuz. Başlangıcına bir şey yazmışlar. Görüyor musunuz? Ne yazıyor orada?
Bismillah.
Yok ya.
Ha, söyle bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani eskiden her yazılan kitaba başlarken besmele çekilirmiş. Hani Kur'an-ı Kerim'de de öyle ya. Diğer bütün ilmi kitaplarda da gördüğünüz gibi besmele ile başlamış. Bismillahirrahmanirrahim.
Peki en yukarıda ne var?
Burası, bak burası tezhip diyor. Tezhip nedir? Kur'an-ı Kerim'in güzel yazılması. Süslemesi şu üstündeki şunlar tezhip. Görüyor musunuz yavrum?
Evet, biz bununla test yapıyoruz.
Büyükler gelip birazcık daha alabilir. Az koyduk.
Bilmiyorum, bakacağım daha almadım.
Evet. Fatih Hocam neredesiniz? Bugünün Türkçesiyle sabah rüzgarı da de. O kadar hızlı ki yıldırım desem yaraşır. Öyle ki koşarken gölgesi bile ona ayak uyduramaz. Üf. Şeye bak, gölgesi bile ona ayak uyduramaz diyerek ata olan hayranlığını dile getirir.
Hocam buradaysanız
Klasik dönemin yanı sıra modern Türk edebiyatında da at, çoğunlukla şanlı geçmişe duyulan özlemin ve parlak bir istikbale olan inancın sembolüdür.
buraya giremezsiniz.
Necip Fazıl Kısakürek Ata, Senfoni adlı kitabında el verir ki atı anlayabilsinler, ata binilmez, ata yükselinir sözleriyle atlara olan sevgisini ve hayranlığını ifade eder. Atlara ve uzaklara hayran şair İsmet Özel, atı Allah'ın övdüğü hayvan olarak nitelendirdiği bir konuşmasında ve insanlar at yetiştirir diyorlar. Atlara ve uzaklara hayran şair İsmet Özel, atı Allah'ın övdüğü hayvan olarak nitelendirdiği bir konuşmasında ve insanlar at yetiştirir diyorlar. Hayır, atlar insanları yetiştirir. Yani insanlar atlarla kurdukları münasebet dolayısıyla daha üstün bir ruhi meziyet sahibi olurlar der. O atlar Allah'ın insanlara bahşettiği nimetlerden biri olarak zikredilir. Onların ulaşımda, savaşta ve süs olarak kullanımına işaret edilir. Atlar, katırlar ve merkepler binmeniz ve süs için yarattı. Nahl Suresi 8. Atlar İslam tarihinde özellikle cihat için önemli bir araç olarak görülmüştür. Savaşta kullanılan atların gücü ve hızı övülmüştür. Dolayısıyla Türk İslam kültüründe at, insanı sadece mekanlar arasında taşıyan bir araç değil, aynı zamanda çağlar arasında taşıyan manevi bir varlıktır.